Herkese selam gençler. Mafia ikinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. altıncı bölüm İyi Harcanan Zaman. Little Italy, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz kırk beş. Vito Scaletta ile maceralarımız kaldığı yerden devam ediyor. En sonki bölümde biz burada kalmıştık. Her şey çok güzel başlamıştı. Borçlarımızı ödemiştik. Şimdi ne oldu da bu duruma düştük? Ben anlam veremedim.
Vito Scaletta?
Yeah?
Evet benim.
What's it to you?
You're under arrest for the illegal distribution of federal ration stamps.
Bir şey mi vardı? İstek attığınız yasa dışı yollarla satmaktan dolayı tutuklusunuz.
You're coming with us.
Bizimle geliyorsunuz.
One of the gas station attendants ratted me out.
Nasıl ya? Biri bizi ispiyonlamış galiba.
The guy fingered me and they strong-armed Mama into telling him where I was staying. But they had no idea who I was working for, and I wasn't about to tell them.
Yapma ya. Kimseye kim için çalıştığını söylemeyeceğiz. Tamamdır. Hapishane günleri başlıyor bitiyor için. Bir kurtulamadık be adamım.
Henry was able to get me a lawyer courtesy of his boss, Clemente. I was up Shit's Creek, but at least I had a paddle. Could have been a hell of a lot worse if the feds knew about
İyi bir şey mi kötü bir şey mi bu şimdi bizim için?
But I find your crime to be even more serious, considering the fact that you stole national
any of my other activities.
Kaç yıl yedik tam olarak?
resources at a time when our country needs them the most. An act the gravity of which you, Mister Scaletta, a decorated war veteran yourself, should clearly understand.
The guy was good, but even he couldn't get me out of this one. It was a lost cause from day one.
İlk günden kötü başlayan bir davaydı.
Three months later, they handed down the verdict.
Adam iyiymiş ama bizi kurtaramamış.
Vittorio Antonio Scaletta, for your crimes against the people of this city and of this great country, this court hereby sentences you to ten years in a federal penitentiary.
Evet. Bu güzel ülkeye karşı işlediğiniz suçtan ötürü on yıl hapse mahkum etmiştir. on yıl mı? Bir on yılım daha çöp oldu ha. Bu nasıl bir şey? Hayatım bitmiş abi benim. Ben nereye adım atsam bela da peşimden geliyor peşi sıra. Yani ben ne istedim? Ayaklarım üzerinde durabileyim, aileme bakabileyim dedim. Babadan kalan borcu ödeyeyim dedim. Ne oldu? Fas hapishane günleri başladı benim için. Adalet mi ya bu? Adalet diye bir şey yoktur bence.
Welcome to hell, boy.
Hayırdır? Nereye düştük ya biz? Bunlar kafayı yemiş. Çılgınların ortasına düştük galiba.
We gonna get you!
Yeni gelenleri gördükleri için mutlular galiba.
The federal pen. Thieves, murderers, child molesters, they were all here.
Kötünün de kötüsü burada.
The worst of the worst.
Herkes burada. Hırsızlar, katiller.
All right, get in line, gentlemen.
Yani tüm kötülükleri yapanlar burada.
Follow me, single file. And no monkey business, or else.
Anladık. Tek sıra takip edeceğiz seni. Hadi bakalım gidiyoruz. Ben bir şey yapmıyorum. Eleman zaten kendisi gidiyor bir sol. Nereye geldik? Bunlar ne yapıyor lan? Tırmanıyor. Ne yapsın lan? Manyak.
Yeni gelenleri böyle mi karşılıyorsunuz beyler? Hayırdır yani? Neyi yaşıyorsunuz? Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Neyin kafasını yaşıyor bunlar, ben anlayamadım. Yeni gelenleri galiba böyle karşılıyor bunlar. Adet edinmişler. Coşkuyla karşılayalım diyorlar. Umarım başımız çok da belaya girmez burada. on yıl nasıl geçecek lan hapishanede?
Let's go, assholes!
on yıl.
You want to make problems, you son of a bitch?
Uh, I'm sorry.
What's the matter?
Yapamayacağım mı?
English? Here, let me teach you. What, do you enjoy this, you sick fuck?
Yapamayacağım diye bir şey yok. Burası hapishane.
Now, get your ass up and get back in line.
Şimdi kaldır kıçını ve sıraya geç, yürü.
No.
Tamam, ben zaten yürüyorum.
Hey, smartass, don't make me repeat myself. Back in line.
Tamam, yürüyorum zaten. Lan! Yürüyorum zaten manyak herif. Yürüyorum zaten ben. Psikopat, yemin ediyorum zevk alıyorlar ya. Nasıl bir gardiyansın oğlum sen?
Move it!
Ben zaten sırayı bozmadan yürüyordum. Birinin yaptığı şey benim de başıma bela oldu. Görüyorsun değil mi? Ben bir şey yapmadım. Yürüyorum zaten sırayı bozmadan.
Stop right there. Turn to your right.
Orada dur, sağına dön.
Your other right.
Sağını bilmiyor musun?
Listen up, assholes. My name is Captain Terrence Stone, and this is my prison. You're here on the inside because you can't behave like normal human beings on the outside.
Normal insanlar gibi davranamadınız. Ne yaptık oğlum? Birini mi öldürdük? Allah Allah. Alt tarafı bir hırsızlık yaptık yani.
Make no mistake, your ass belongs to me now, and you'll do what I say, or you'll be sorry that you did it!
Ben ne dersem yapacaksınız. Yoksa yapmadığınız için üzülürsünüz.
Fuck with me, and I'll fuck with your sorry ass all day long!
Öyle mi? Adam olmak için buradasınız ve sizi adam edeceğiz.
You were sent here to be rehabilitated, and rehabilitate you, we will.
İddialı.
Okay, you assholes. We're gonna cut you loose just long enough to get yous cleaned up. Now get in line and follow me.
Şimdi sıraya geçin ve beni takip edin. Bizi... Saçlar gitti.
Welcome to the salon, ladies. You're gonna look just fucking beautiful.
Saçlar gidiyor. Yapmayın abi ya. Saçlarım en değer verdiğim şeylerimdi.
Hey, me too. I ain't got nothing on my head to cut.
Shut your face, cue ball.
Neden böyle yapıyorsunuz ya? Gitti güzelim saçlar. İşte hapishane böyle bir yerde ister.
Okay, let's go.
Tamam, bırak da ben de yürüyeyim abi.
Hey, shit for brains.
Sana kara hırsız söylenen şeyi yap.
Do what you fucking told.
Tamam, yürüyorum zaten be. İttirip kaktırmayın oğlum bana. Vurmayın ya artık. Koridora doğru yürü. İlerliyorum zaten, evet. Vurmayacaksın değil mi? Yürüyorum zaten ben.
Listen, trick boy, if you ain't gonna do what you're told, we're gonna stick you in the hole.
Saçlar gitti. Eğer sana söyleneni yapmazsan seni deliye sıkıştıracağız.
Follow me.
Ya deneni yapıyorum zaten. Gardiyan. Sinirimi bozma benim. Zaten on yılım heba oldu yine. Hep bizim başımıza patlıyor bu kabak ya. Neden abi, neden?
Bunu cidden anlayamıyorum ben.
I can smell
Yeni balık. Balık değilim ben.
you smell.
Welcome home.
Burası galiba bizim kalacağımız hücre.
Get in.
Peki. Kapat.
Lights out! And be quiet, assholes!
Işıklar kapansın. Eğer kendi iyiliğinizi düşünüyorsanız. Biz zaten sessiziz ya. Kendi halimizdeyiz. Uyuyalım bakalım. Başka çaremiz yok. Düştüğümüz şeye bak. Uyusan abi. Uyuyamıyoruz. Niye?
This was gonna be my new home for the next ten years.
on yıl için benim yeni evim olacak.
Shit and smell like piss. I would have preferred dodging bullets in Europe to this.
Çok kötü kokuyor. Yapacak bir şey yok. Başımıza gelene katlanacağız. üç gün sonra. Daha gece gece üç gün geçmiş.
After three action-packed days of staring at the wall, I got a message from Joe to contact a guy named Leo Galante, who could supposedly help me out in here.
Joe'nun bağlantısı Leo Galante isimindeki biri bizi buradan kurtaracakmış.
This wasn't the kind of place where you could survive on your own.
Öyle deniyor. Bakalım kurtarabileceğiz mi? Bağlantı Leo Galante. Onu bulmamız lazım. Burada da uyarılar yapılıyor hapishanede. Leo'yu nereden bulacağız? Bir de böyle bir şey var.
Excuse me, you know where Leo Galante is?
Leo Galante'nin nerede olduğunu biliyor musun? Ha, bu değil. Pekala.
So how many years then?
Bulmaya çalışalım bu adamı.
I'm looking for Leo Galante.
Leo Galante arıyorum.
Leave me the fuck alone.
Beni yalnız bırak. Tamam. Herkes neden yalnız olmak istiyor?
Hey, I need to talk to Leo Galante. Check him out, will you?
Leo Galante ile konuşmam gerek. Göster onu bana.
Buzz off, asshole.
Bu da değil. Bunlar değil.
Uh, they don't seem too friendly.
Peki arkadaş canlısı görünmüyor bu arkadaşlar. Leo Galante.
Uh, hey, um, I'm looking for uh, Leo Galante.
Onu nerede bulabileceğimi biliyor musun?
You know where I can find him?
Beni kızdırmadan önce buradan çek git.
Get out of here before you make me mad.
Pekala. Hiç de arkadaş canlısı değilsiniz.
I'm looking for Leo Galante.
Leo Galante arıyorum. Evet evet yaşlı adam. Bütün gün satranç oynar. Leo Galante satranç oynayan yaşlı bir adammış.
How much is it in years? Two? I got two Lucy say this motherfucker don't even get close to my man.
Satranç oynayan biri varmış. Nerede abi o?
No chance to make your time.
Tüm gün satranç oynuyormuş.
What are you talking about, Willis?
Acaba nerede oynuyor bu satrancı?
That Ching Chong karate shit.
Gördüm, tamam.
I know.
Seni tanıyorum. Adı ya.
You're that fucking guinea who was with Barbara in the jewelry store. I'm in this fucking hellhole 'cause of you.
Eyvah. İşte şimdi bittik.
You got locked up because you're a stupid, crazy fuck.
You know, fellas, me ma was right. There is a God.
Olay çıkartma ya. Allah aşkına olay çıkartma.
He sent you here, you guinea bastard, so that I
Benim başımı yakacaksın yine. Ne yapacaksın? Kavga mı edeceğiz yani?
pay you back.
Oo. Kendin istedin bunu. Güzel vuruştu ha.
This looks interesting.
Bu enteresan görünüyor.
Want to make a small bet?
Ufak bir bahsi var mısın? Ne gibi bir bahis? Al birader. İlla o nehrin benimle uğraşmaması gerektiğini öğreteceğiz. Pekala.
Uğraşmayacaksın oğlum benimle. Daha ne kadar uyarabiliriz seni? Yemezler onu birader. Biraz daha sert vurmamız lazım. Gel. Al. O'Neill'in destekçileri varmış. Bizim destekçimiz yok. Oo. Felaket. Lan bana niye vuruyorsunuz? Bu kadar yeterli diyor. İkiniz de deliye tıkacaksınız. Vur, vur, vur. Bravo ya. Bravo.
We're gonna give you a little time to think about what you've done.
Yaptığınız şey hakkında düşünmek için biraz zamanınız olacak. He vur. Bir sen vurmadın zaten, sen de vur. Haddini bildirmeye çalıştık ama dayak yedik.
Close it up.
Herhalde haddini pek bildiremedik o adama.
So O'Neill almost took my head off, but I made a stand.
Ona ile. İçerideyken, içerideyken zaman düşündüğünüzden çok daha yavaş geçiyor.
Let me tell you something, when you're inside, it counts for a lot more than you might think.
Normal. Yapacak hiçbir şeyin yok ki. Bir hücreye tıkatıyorlar seni. Hiçbir şey yapamıyorsun. İki gün daha geçiyor.
How long are you planning on keeping him in here?
Long enough to learn his lesson.
Dersini uzun süre alıncaya kadar.
Well, that's gonna have to change.
Bunun değişmesi lazım. Dövüşmek için uygun mu?
He in any shape to fight?
Should be. Boys didn't knock him around too bad after the brawl in the yard.
Öyle olmalı. Kavgadan sonra çocuklar onu ayırmada güçlük çektiler.
All right, open it up.
Pekala, aç bakalım. Bizi mi çıkartıyorsun? Aynen, bizi çıkartıyorlar.
Rise and shine, Scaletta.
Günaydın Scaletta. Hiç de günaydın olmuyor.
You got yourself a visitor.
Bir ziyaretçim var.
My name is Leo Galante. I heard you wanted to speak to me.
Evet, seninle konuşmak istiyorduk da başımıza O'Neill sala bela oldu, salça oldu.
Yeah, one of Clementi's guys said I should contact you. Said maybe you could help me out.
Oh, fuck Clemente.
Dışarı çıkmamda yardımcı olacağını söylediler.
I don't provide protection for his guys in here. But I saw how you handled that mick who's after you, O'Neill.
İşe yarar olduğunu kanıtladın.
Could prove useful.
Güzel. Bunu duymak güzel.
Come with me, boy.
Hücreden çıkıyoruz. Burada tek başımıza kalmaktan sıkılmıştık. En azından birileriyle konuşacağız.
Now listen up, fellas. This is Vito. He's gonna be helping us out.
Bu Vito bize yardımcı olacak. Ne gibi yardım edebiliriz ki?
Pepe here's got a big fight coming up against O'Neill. He needs a sparring partner.
O'Neill'e karşı iyi bir orta ihtiyacı var.
From what I saw of you out there in the yard, you're just the man for the job.
Eyvallah.
You're gonna help us out, kid. In return, you'll be under my protection.
Karşılığında benim korumam altında olursun.
And who knows, maybe you'll even learn a thing or two along the way.
Ve belki bu yolda bir iki şey öğrenebilirsin.
I guess I can't say no to that offer, huh?
I don't remember asking.
Hayır diyemiyorum ha. Soru sorduğumu hatırlamıyorum.
All right, fellas, let's get this show on the road.
Şimdi şovu gerçekleştirelim. Ne olacak abi? Herhalde bu adama bir şeyler öğretmeye çalışacağız.
Okay, today we're gonna work on your counterpunch.
Kontra yumruk çalışmalarına bakacağız.
Vito, I want you to hit Pepe.
Pekala. Emin misin?
Try and bust that big jaw of his. Pepe, you avoid the punch like I showed you.
Çenesini vurmayı dene.
Then use that momentum to throw a punch of your own. All right, fellas, let's get going.
İkimiz de dayak yiyeceğiz galiba. Gel bakalım.
Attaboy, Pepe.
Oo.
Keep that oversized chin of yours down, damn it.
Karşı atak uygulayamıyorum ki abi.
Footwork, Pepe. Remember your footwork.
Ayak işini unutma diyor Pepe'ye.
Remember, good defense can win a fight, fellas. Every punch you take could be your last.
Ama yiyoruz abi. Yeme. Yemeği bırak artık. Bu adam da bayağı vurdu ha. Adama. Bir vurma abi sen de ya. Güzel. Ben niye vuramıyorum onu anlayamadım. O bize vuruyor, biz ona vuramıyoruz. Çok ilginç.
It's good.
Gayet iyi. Sonunda yapmayı başardım.
Whoa! Would you look at that?
Hey! We supposed to be sparring or training?
Ne yapacağız şimdi?
Change of plans, big fella. This kid's got fire in him. So now you're both gonna practice your counterpunch.
Yumruklarımızı çalıştıracağız. Pekala.
All right, Vito. See if you can do that again. It's a handy tool to have in the box, huh?
Şu adam bunun geldiğini görmeyecek.
Most guys ain't gonna see it coming. Pepe here, <laughs> he ain't most guys.
Ne yapıyoruz? Tekrar mı? Oo.
Nice one.
Sıyrılacağız, tekrar yapacağız ardından. Peki. Güzel, güzel.
Nice, kid, nice. Give me two more of those.
Açık veriyor ama ben bunu değerlendiremedim bir türlü.
Shit, that had
Hayır, hayır. Lan yiyip durma. Oo, o da kaçındı. İstediğim gibi olmadı. Hadi gel. Hadi Pepe. Seni bekleyeceğiz oğlum. Oo, kaçındı. Evet. İlk hamle kimden gelecek? Senden gelmesi lazım bu hareketin. Oo, oo, felaket.
Out. All right, one more.
Gel. Bir tane daha indirmemiz gerekiyormuş.
There you go.
Tamam mıdır? Hızlı kavruyorsun diyor.
You're a fast learner.
Eyvallah.
All right, fellas, that's enough for today.
Bugünlük bu kadar. İyi iş.
Nice work.
Teşekkürler. Güzel Pepe. Dövüşmek güzeldi. İyi geldi.
So how close did you get to Clemente, Vito?
Eyvallah.
Aslında onunla hiç tanışmadım.
Actually, I never met him. I always dealt with either Henry Tomasino or Luca Gurino.
İşi bağlıyorduk bir şekilde ya.
I can't believe that cocksucker Garino's still breathing.
What was your deal with him?
<clears throat> Well, you know, we did a couple jobs for him, and, uh, Luca said he'd bring us into the family for, uh, five grand.
Onlar için birkaç iş yaptık ve Luca bize Luca bizi aileye katacağını söylemişti.
What? Typical fucking Alberto. He's always been a crooked bastard.
Dolandırıcı mı? Yapma be.
Uh, so what is that, like more than usual?
Yeah, like five grand more than usual.
beş teste normalden fazla diyorlar.
You don't gotta pay to get in, Vito.
İçeri girmek için ödeme yapman gerekmiyor Vito.
You're brought into the family once you prove that you're loyal, a good earner. And you can handle, you know, the life.
Ama işte kanıtlayamadık. Öyle bir aile bulunamıyor ki.
In any case, this is an interesting piece of news.
Kolay değil.
When this gets out, Alberto and Luca are gonna have a lot of explaining to do.
Hayatı tutunması. O kadar kolay olmuyor.
To who?
Jeez.
Don't worry about that. We'll talk about it some other time.
Daha sonra konuşacağımız konular diyor. Peki. Diğer çocukları tanımaya çalış veya jimnastik salonunu terk et diyor. Ama bunu bir sonraki bölümde yapalım.
Come on, give me another twenty.
Buradaki çocukları tanımak isterim ben. Herkesin bir hikayesi var burada belli ki.
Yeah, that's it.
Hiç kimse boş bir sebepten içeri girmemiş. Buna emin olabiliyorum. Bizi aile aileye katacağını söyleyen kişiler yalan mı söyledi yoksa bizi mi kandırdı bilmiyorum.
Keep it up.
Bir şeyler döndüğü kesin.
Come on, give me another twenty.
Anlayacağız. Bu eleman bize yardımcı olacak, bu satranç oynayan eleman bize olayları yavaş yavaş anlatacaktır.
Yeah, that's it.
Hapishane günleri daha yeni başladı.
Keep it up.
Daha beş gün bile geçti diyemeyiz. Günler çok çok yavaş geçiyor. Ama şu anda konuşacağımız insanlar var ve zaman biraz daha hızlı akabilir.
Come on, give me another twenty.
Pepe ile beraber antrenman yapacağız. Video beş olacak. Ona yere karşı kendimizi kanıtlayacağız herkese inşallah. Daha öncesinde buraya ilk geldiğimizde biliyorsunuz bize salça olmaya çalıştı ama cevabını da bir şekilde verdik biz yine de.
Keep it up.
Çok da haddini bildiremesek de cevabını verdik.
Come on, give me another twenty.
Yine karşılaşacağız onun belasıyla. Kendinize çok iyi bakın.
Yeah, that's it.
Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Vito'yla hapishane günleri devam edecek gibi gözüküyor.
Keep it up.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.